Olan güneş yanıklarıyla alakalı çok güzel bir maske, krem, hatta ilaç, merhem diyebilirim. Müthiş bir tarifle karşınızdayım. Evdeki malzemeler yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok etkili ve sizi inanılmaz derecede rahatlatacak bir krem hazırlıyoruz. Çok güzel, çok etkili bir krem. Emin olun, hatta bana dua bile edebilirsiniz. Ağrımızı, acımızı, yanığımızı tamamen ortadan kaldıracak. Tabi sizden ricam bunu düzenli olarak kullanmanız. Bir an önce yapmaya başlayalım isterseniz. Ben malzemelerimi önceden hazırlamıştım. İçerisine bal, ıhlamur çayı ve yumurtanın akını yapıyoruz arkadaşlar. Size tavsiyem, bu karışımı hazırladıktan sonra hemen uygulamayın. Buzdolabında ya da buzluk, mesela buzluk kısmında yaklaşık on dakika kadar bekletin. Buzdolapta ise on beş yirmi dakika kadar bekleyin. Hazırlamış olduğumuz karışım iyice soğusun. Vücudumuza sürdüğümüz zaman buz gibi bir esneklik, buz gibi bir rahatlama hissi versin bizlere. Ben öyle yapıyorum. Şöyle. Yine her zaman olduğu gibi kremimiz, merhemimiz, kürümüz, artık her nasıl tabir etmek isterseniz hazırlandı arkadaşlarım. Şimdi bunu dediğim gibi derin dondurucusuna bırakalım. Biraz soğusun. Sizden e, ricam bunu düzenli olarak kullanın. Çünkü düzenli olarak kullanılmadığı zaman hiçbir şeye fayda etmez. Ama bunun ilk sürdüğünüz zaman sizi serinletecek, acınızı ve ağrınızı anında alacak. Bunu garanti veriyorum. Bu güneşlerde lütfen saat on bir ile saat dört arası dışarıya çıkmamaya özen gösterelim. Eğer işimiz yoksa, maalesef ki şu anki yaz güneşleri gerçekten sağlığımız açısından ciddi anlamda tehdit oluşturuyor. Zaten bunları biliyorsunuz. Benim bugünlük videom bu kadar. Yine çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Yepyeni videolarla, yepyeni maskelerle, kürlerle, kremlerle ve yağlarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize dikkat etmeyi lütfen unutmayın.